Gözümden sakınırdım seni. Öylece uzaktan ve sessizce severdim seni. Sana gelsem de belki sen beni istemezdin ve gönülden yana sevgiler vermezdin ve beni öylece terk edip giderdin. Sensizliğe dayanamazdım, yüreğim kaldırmazdı. Gözümden sakındım seni. Bütün gece senin için Allah'a dua ettim. Öyle bir etmişim ki küçük çocuklar bile benimle birlikte iman ettiler kalbine. Ve kalbinin sevgisini görmek için onlar benden daha çok heyecanlıydı. Ben halen görememişken. Gözümden sakınırdım seni. Hiç kimseye anlatmazdım. Anlatsam da belki anlamazlardı. Ve seni görmek istemezlerdi. Oysa ben seni bir kez görebilmek için gözyaşları döktüm ve yaşlar akıttım. Gözümden sakındım seni, gözümden.